Burada böyle bir şeyler bulduk. Masalar var arkadaşlar. Kavak ağacından yapılmış gibi ya. Kavak mı? Kavak, söğüt. İlgimi çeken şu saatler oldu. Saatler ilgimi çekti. Bir de böyle bir şey var. Annem diye. Bakalım. Şimdi tamamdır arkadaşlar. Bir saat okey. Bir saat de okey. Şu saat de diyelim hadi okey. Peki bu saat ne olacak? Orası da bu. 6 ile 7'nin arası çizilmiş. Yani kırık. Nasıl anlayacağım? O olmamış bence. Ama şu sehpalar hoşuma gitti. Güzel bir sehpalar var. Burada da komple doğal bir sehpa yapmış arkadaşlar. Çok güzel bir sehpa yapmışlar. Bit pazarında bunlara da denk geldik. Hoşuma gitti. Asaf yazmış buraya. Ve saatler. Güzel yani. Hoşuma gitti bit pazarında. Deniz kızı heykeli de dehşet duruyor. Burada bakalım daha neler var. Bunlar komple ahşaptan yapılıyor arkadaş. Komple ahşap. Adam kesmiş, parlatmış, cilalamış. Komple bu haline getirmiş. Aşkım. Aynası da var abi.
Baba az buraya bir yer at.
Burada lambalar. Yastık gibi bir şey. Lamba setleri güzelmiş. Hoşuma gitti lambalar. Şurada küçük bir saz var ama arada gitmeyelim diye. Bit pazarına böyle bir gezi. Çok büyük oltacılara geldik. Şu oltacılar. Evet, burada da aynısı var. Güzel bir abajur yapmışlar yalnız, çok süper olmuş. Hoşuma gitti. Komple el işçiliği.
Alta dönmüyorsun ki.
Mükemmel bir el işçiliği yapmışlar.
Bir de öbür tarafta var.
Böyle
Oradan hava alıyor zaten.
güzel bir el işçiliği var burada.